Şu hale bak Hulusi. Gece sağanak yağmur yağdı anlaşılan. Hayret, ben hiç yağmur sesi duymadım.
<laughs> Bin vişneli dondurma. Bugün var ya bugün kesin tatil olur. Yaşasın tatil.
Şş, ne yapıyorsunuz ya? <laughs> Tatil matil yok, boşuna sevinmeyin ha. <laughs>
Ay bin deniz kestanesi. Tatil değil mi yani? Keşke kar yağsaydı. O zaman kesin kar tatili falan olurdu. Aa Nuri bak. Deniz ineği.
Çok safsın Hulusi'cim. Deniz ineği falan değil o. Bay Gölge iletişim aygıtı. Kuzey Kutbu mu?
Kuzey Kutbu mu? Hay 10 milyon deniz ineği. Bu bir soba.
Hem de dev gibi bir soba.
Hem de Kuzey Kutbu'nda.
Yürü Hulusi, hemen yola çıkalım.
Nuri bir dakika.
Bir dakikamız yok Hulusi, hemen çıkma.
Sana bir dakika dedik değil mi?
Yağmur yağıyor, seller akıyor, Arap Aa, balık tuttum, balık tuttum. <laughs>
<laughs> Vay bizim Fiko usta sörfçüymüş de haberimiz yokmuş ha. <laughs> Teşekkürler Tuğba. Profesör amca hadi ama öldüm artık meraktan ya. Bizim için tasarladığın süper hiper teknolojik icat nerede?
Evet. İşte bu son icadım. Neyse işte hemen vakit kaybetmeden sülüğü de alın ve yola çıkın bakalım.
<laughs> Kuzey Kutbu'na dev bir soba kurup eritmek ancak benim gibi süper zekanın aklına gelebilir. Oo, mis gibi de ısıtıyor. <laughs>
Cüce Efendimiz, Yüce Efendimiz, biz niye bu kadar uğraşıyoruz? Zaten küresel ısınma diye bir şey var. Kutup buzları kendi kendine eriyor zaten.
Ukala sersemler! Ben o kadar bekleyemem. Bir an önce dondurma gibi eritmeliyim Kuzey Kutbu'nu. Bana akıl vermeyin, vermeyin, vermeyin.
Eyvah, çok fena. Bir kar fırtınası hızla yaklaşıyor.
Hay bin sarımsaklı dondurma.
Hemen alçalalım. Deniz motoru moduna geçelim.
Aa, çekil üstümden Sülü ya. Aa. Ya Sülü yaptın mı beğendin? Yani beğendin mi yaptığını Sülü ya? Bak gördün mü?
Benim ne suçum var ya?
Ay bin kutup böreği.
Oh, oh, oh. Bu dev soba bayağı yararlı bir şeymiş ya. Sucuklar da mis gibi kızardı. <laughs>
Sayın pek zeki muhteşem çıbanbaşı. Burada biraz daha durursak hepimiz donacağız.
Bu beyinsiz çıban robotlar haklı galiba. Acilen bir çözüm bulmam gerek. <laughs> Ah, şuna bak şuna. <laughs> Oo, şu sefil balina yavrularına bakın. Eriyen buzulların arasında kalmışlar. Ne komik değil mi? <laughs>
Evet, çok, çok komik efendimiz.
Tamam, buldum, yaşasın. Çok nefis, süper, harika, müthiş ve dahice bir fikir daha buldum. Bırakın pedal çevirmeyi şimdi teneke kafalılar. Çabuk bana bir sürü kalas ve halat getirin.
Yaşasın! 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 Kalas ve ip getirin.
Ah, yavaş olun conta belliler. Bağırışmayın, çığ düşebilir.
Kaçın! Çiğ köfte düşebilir. Ne? Çiğ köfte mi düşebilir?
Çiğ köfte demiyorum, çığ düşebilir diyorum. Çığ, çığ, tornavida kafalılar. Alçak sesle konuşun.
Aa, çığ düşebilir. Çığ düşebilir. Çığ düşebilir.
Şunu da takalım. Evet.
Ay 10.000 kardan adam. Sülücüm, Sülücüm korkma bak tuttum seni.
Ben buradayım Hulusi. Kafamı verir misin lütfen?
Yaşasın! Yaşasın! <laughs> Bakın, bakın önümüzde üçgen gibi bir şey var. Ne güzel değil mi?
Evet, çok güzel. Gerçekten çok güzel bir dağ var önümüzde.
Dağa çarpacağız!
Ay, of, belim.
Ay.
Ay.
Ya neredeyiz biz? Haybin muzlu süt. Buzdağına çarpmışız. Tıpkı çizgi filmlerdeki gibi. Aa, zavallıcık. Buzların arasına sıkışmış kalmış.
Oley! Yaşasın!
Ay bir çilekli dondurma. Kurtardık balinayı.
Onu kurtardık ama maalesef kendimizi kurtaramadık.
Ne oluyor ya?
Bakın bakın, balina bizi kurtarmaya çalışıyor.
<laughs> Aa, nasıl? Süper dahiyane bir fikir değil mi? Bulduğum yeni sistem sayesinde dev sobam tam 10 kat daha fazla ısı yayıyor.
Gerçekten süper, dahiyane bir fikir efendimiz. Artık biz de biraz ellerimizi ısıtabilir miyiz acaba?
Hayır, tabii ki hayır. Çabuk gidin bana daha büyük bir balina bulun.
Daha büyük bir balina mı? Ama efendimiz nereden bulacağız kocaman bir balinayı?
Ukalalık istemez. Bana hemen kocaman bir balina bulun. Nereden bulursanız bulun. İsterseniz yerin altından çıkarın ama bulun. Ha? Ay! Ne? Yine mi siz?
Hay 1 milyon kartopu pastası. Bakın bakın. Bizim balina şu küçük balinacıkların annesiymiş galiba.
Bakın, dev soba hala orada. Bir an önce onu yok etmeliyiz.
Eyvah! Buzlar çatlıyor. Kaçın, kaçın!
Çabuk kaçıyoruz, çabuk. Kaçın, kaçın, çabuk kaçın.
Ben de tam çok fena üşümeye başlamıştım. Evden çıkarken kışlık çoraplarımı giymeyi unutmuşum da. <laughs>
Aa, bakın bir deniz ineği.
Çok safsın Sülücüm. O deniz ineği değil. O Bay Gölge'nin iletişim aygıtı. Ne?
Ne?
Kar tatili mi?
Kar tatili mi?
Yine Kar.
Yine mi Kar. <laughs>